Araz ne zaman gözlerini açar hemşire hanım?
Yani bunu söylemek zor ama ne yazık ki durumu hala kritik.
Hadi Aras. Bütün aksiliklerine razıyız. Bekliyoruz seni. Aç artık gözlerini.
Aksi biri midir Aras?
Hem de nasıl. Aslında bizi sevdiği pek söylenemezdi ama benim için hayatını tehlikeye attı. Ya ben bütün Arazlarına razıyım. Yeter ki açsın gözlerini.